Kız itiraf edeyim mi?
Neye?
Dün yaptığın kahve vardı ya.
Ha?
İçemedim, döktüm.
Aa, olmadı evladım.
Ama kötüydü.
Bugün yapayım tekrar.
Ay yapamadın, olmuyor.
Belki olur.
Boş ver.
E, e, kettle alsana Aydın.
Ha.
Oradan buzdolabının üstünde.
Niye? Sonra ya onu niye? Onu götüreyim mi?
Kendi evine götür.
E, tamam götürürüm.
Değil mi?
Sonra götüreceğim.
E sonra acelesi yok.
Ha. Ay erken yatacağım. Bugün çok uykum var.
E, yoruldun mu?
Evet.
E tabii bugün de taşınma yaptın.
Evet hadi.
Yat yat. Piken yoksa hani kirleri getirmedin.
Var. Ha, unuttum. Bak cumartesi inelim, hem pazara gireriz.
Pazara ben girmesem de sen şimdi İngiliz Şom'a götür yeter. Beni.
Ha. Pazara da gireriz.
Akşam
Mis gibi.
yedi işte üstüne de para aldı diyor.
Hı. Hadi anne.
Ne?
Kaldır beni. Kalkamıyorum, çöktüm buraya.
Oo, ben sırkını
Ay kalkamıyorum anne.
yanlama yat, yanlama.
Düşeceğim.
Düşersin vallahi.
Ay ay düştüm.
Allah.
Ah.